Merhaba Yarabandı Fishing Team. Şimdi size kendinden stoperli yemli nasıl, e, yemli takım nasıl bağlanır e, videoda onu anlatacağım. Yakından göstererek. Bu giriş, yani ilk defa takım bağlamaya çalışanların, kendini takım bağlamak isteyenlerin giriş seviyesi ve güzel balık alabilecekleri bir takım olacak.
Otuz yok. En fazla yirmi bir olabilir.
Hadi başlayalım.
Bir de var.
Şimdi öncelikle şöyle,
Büyük balık var abi. yüz ellide de var.
Bu en fazla on beş kilo çekiyor.
Şimdi bundan ben sıfır on beş ile orada dört yüz kilo balık çektim.
bu misinamız sıfır yirmi ikidir.
dört yüz kilo.
Şöyle çift kat yaptım. Bir otuz santim kadardır.
Yanında var. on kilo var.
Ben bu videoda siyah çapraz üç numara V M C iğne kullanacağım.
Ya var da sen kilo var. Niye çekemiyorsun onu bilmiyorum.
Siz bunu iki numara veya dört numaradan da yapabilirsiniz balığın durumuna göre.
Sağlam olsun bana. Biz hani sağlam da o kadar kalın
Daha
Şimdi ilk iğnemi alıyorum.
zaten ileri atamazsın. İleri atamazsın onu.
Bildiğimiz klasik balık düğüm, iğne düğümü, bakın şu
Fazla ileri atamazsın.
ne varsa abi.
şekilde, gördünüz mü? Çok fazla dolamıyorum. Çift kat olduğu için çok fazla kalın olmaması lazım.
Filan mı?
Çünkü yemi takarken de o kalınlık bize zarar verebilir.
Zaten kalını biz satamıyoruz ki onu. Kalını sadece sazan diye alalım.
Düğümleri iyi oturtturun arkadaşlar. Yoksa iğnenin başından kurtuluverir, balıkla beraber gider.
Ben bazen yirmi üç alıyorum. Elindekinin en büyüğü hangisi onu şey yap abi.
Şimdi ikinci iğnemizi nereye takıyoruz? Hangi hizaya? Şöyle öbür düğümün başlangıç kısmını arkadaşlar.
Bir bakın bunlar yirmi bir var.
İğnemizi oraya doğru ayarladık. Hop.
yirmi bir pahalı olan bu.
Klasik
Ya bunlar güzel.
klasik iğne düğümümüzü buna da atıyoruz. bir, iki, üç, dört kafidir. Hop, onu da bağladık. Şimdi üçüncü iğnemizde sıra. Ama üçüncü iğnemizi ben takımlarımda, ki artık eskisi kadar yemli yapmasam da, buraya değil bu sefer şu kadar bir düğüm mesafesi dışarıda bırakıyoruz.
sıfır yirmi ya da yirmi bir oluyor.
Ha geldim abi.
Selamünaleyküm. yirmi Ömer ya
Aleyküm. Ne yapıyorsun abi? Vallahi
Vallahi ne yapayım iki yüz lira
e,
Şimdi bu üçlü takımımızı bu şekilde bağladıktan sonra buradan dipten kesiyoruz.
koparmış balık da biraz büyük balık denk geldi. Güzel yemsaydı, güzel değildi ya.
Şaka değil. Evet, buradan kesiyoruz. Bakın çift kat misina ile sıfır yirmi iki misina ile bağlanmış çift kat bir takım var elimizde.
Başka bir balıktı. Ya da karagöz e, şey, kırlangıç falan da olabilir.
Şimdi hadi gelin buna bedeni nasıl yaptığımızı anlatalım.
Yani bayağı vardı ama iki yüz lira sen bunlara
Şimdi yine geliyoruz.
Hangisi iki yüz lira dediğin iki
Şu attığımız iğnenin şu kısmına şöyle yine normal
iki yüz. sekiz yüz. Var mı öyle bir?
bir iğne düğümü atıyoruz.
iki yüz lira.
Geçen gösterdim sen.
dokuz yüz. Varmış da kalmamış o.
Düğümlerin orijinal isimlerini vererek
Ya şimdi şöyle. Bizim sekiz
Şey var.
kafanızı karıştırmak istemiyorum.
Dynamo var ya. Piano Dynamo var ya.
Başlangıç seviyesi için
Klasik değil. Piyano
bir video olduğu için bu şekilde anlatıyorum.
O dört X ama. Tamam biz sekiz X istiyorsun.
Kafanız karışmasın. Şimdi takımımız hazır değil mi arkadaşlar?
sıfır yirmi'nin üstünde ne var?
Takımımızı